Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce makinistin vedasına üzülenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Neslihan, Selen'in vedasıyla yüzleşirken Korkut ise Altay'ı durdurmanın bir yolunu aradı. Dizimizin yeni bölümünde Altay gene Ejder'e ulaşamayacak. Bu durumu Korkut engelleyecek. Ancak Korkut böylece Altay'ın dikkatini çekecek. Ben Altay'la Korkut'un yüzleşmesini yeni bölümde göreceğimizi ve bu ikilinin bir süre daha birbirlerine karşı gelseler de ardından aynı amaç doğrultusunda aynı operasyonlarda buluşacağını düşünüyorum. Bu süreçte Korkut'u zor kararlar bekliyor olacak. Bir yandan Altay'a kıyamayacak olan Korkut, bir yandan da Altay'ın Ejder'e ulaşmaması için elinden geleni yapmaya devam edecek. Altay ise Ejder'e ulaşmak için her yolu deneyecek. Çünkü babasının hayatını kaybetmesinde Ejder'in parmağı olduğunu öğrendi ve Altay Ejder'in sonunu getirmeden rahat etmeyecek. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Neslihan Selen'i yakın takip alacak ve sonrasında bu gerçekleri Altay'la paylaşmak isteyecek. Ben Altay'ın gerçekleri öğrenmesiyle beraber ne yapacağını bilemeyeceğini, ancak bu süreçte Selen'in teşkilat ekibine yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü Selen de makinistten kraliçenin kendisine ilaç verdiğini ve böylece aklını kontrol ettiğini öğrendi. Ben bundan dolayı Selen'in kraliçeye karşı bir plan yapacağını ve onun etkisindeymiş gibi davranıp ondan gizli hamleler yapıp teşkilat ekibine yardımcı olacağını düşünüyorum. Her ne kadar izleyicilerin büyük bir bölümü özellikle son bölümlerde yaptıklarının ardından Selen'den hiç haz etmeseler de ben gelecek bölümle beraber bu durumun değişeceğini ve Selen'in dizimiz açısından önemli bir karaktere dönüşeceğini düşünüyorum. Öte yandan önce Ejder'in sonunun ardından Kraliçenin sonunun geleceğini ve dizimize daha azılı düşmanların dahil olacağını düşünüyorum. Peki dizimizin yeni bölümüyle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Ayrıca gelecek yeni analizleri kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.